Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PC İLETİŞİM halka arzı üzerine konuşacağız. Detaylarını inceleyeceğiz. Nasıl bir halka arz olduğunu ve ardından finansal tarafını ve ardından ucuz mu pahalı mı olduğu üstüne konuşacağız. Açıkçası arkadaşlar medya sektöründe bir halka arz. Yani medya sektöründeki halka arz bir şey üretmenin için daha çok hizmet tarafında oluyor. Fakat halka arzın benim çok çok hoşuma giden tarafı, birincisi küçük boyutlu bir halka arz. Yaklaşık 100-110 milyon TL'lik bir halka arz bu cepte. İkincisi full eşit dağıtım arkadaşlar. Bu da bireysel yatırımcı için iyi bir nokta. Detaylarını birazdan inceleyeceğiz. İncelemeye, analize başlamadan önce de Udemy'de temel analiz eğitim setimiz yüklendi. Satışta şu an çok güzel bir genel indirimde. Açıklamalar kısmındaki linkten tıklayıp alabilirsiniz dedikten sonra buyurun. Malum biliyorsunuz artık biz halka arzları arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Hemen şurada bir de sunum tarafına geçirelim. Kendimizi şöyle bir ortalayalım sayfamızı. Tamam. Baktığımız vakit PC iletişim nedir? PCILT koduyla talep yapılabilecek. 24-25 Kasım Çarşamba, Perşembe günleri, yanlış onu da söylemeyeyim, bir daha bir bakayım. 24-25 Kasım Çarşamba, Perşembe günleri 9,5 TL sabit fiyattan eşit dağıtım olacak. 11.490.659 adet lot satılacak. Toplamda 110 milyon TL diyelim, düz hesap 110 milyon TL'lik bir halka arz, küçük bir halka arz. Bunu küçük yatırımcı KY, bireysel yatırımcı çok rahat götürebilir. Bak detayda bu var, tamam. Şimdi halka arzda baktığımız vakit işte söyledik. Halka arzı yapacak lider ne? Konsorsiyum lideri Global Yatırım Holding. Kodunu söyledik. Normalde bunun diyor ederi 12.75 ama diyor %25 iskontolu. Bunu birazdan anlatacağız. Tamamen eşit dağıtım 24-25 Kasım'da olacak. Taahhütlerde arkadaşlar klasik taahhütlerimiz var. 180 gün boyunca pay satışı olmayacak. Ortaklar işte şöyle yapacak gibi gibi. Bunu koy yana. Asıl taahhüt fiyat istikrarı var. Bakın diyor ki fiyat istikrarı var demekle detaya inmek başka. Detayda başka bir şeyler var. Diyor ki borsada işlem görmeye başladığı günden itibaren 10 iş günü ben buna fiyat istikrarı uygulayacağım diyor. Bak bu önemli. 10 iş günü, tamam mı? Ve bunu ne yapacakmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu aşağıda yazıyor. Fiyat istikrarı işlemler için 10 milyon TL fon ayıracak. Okey mi? Diyor ki fiyat istikrarı işlemlerine ilişkin tüm sorumluluk bu işlemleri gerçekleşen aracı kurum Global Menkul Değerler AŞ'ye aittir diyor. Fiyat istikrarı işlemleri yabancı kaynak kullanacaktır. İlbak Holding bunun iştiraklerinden, sahiplerinden birisi fiyat istikrarı işlemi için 10 milyon TL ayıracak arkadaşlar. Tamam mı? Bak 10 milyon TL ayırıyormuş adamlar. Yani 110 milyon TL'lik halka arzın yaklaşık %10'u kadar bir parayla fiyat istikrarı uygulamaya çalışacaklarmış. Okey, koyduk bunu cebe, tamam. Detayı bu yani.
Full eşit dağıtım arkadaşlar. Dağıtım oranı vesaire bir şeyi yok. Kaç lot düşer? Arkadaşlar işte dağıtılacak lot 11,5 milyon lot düz hesap. 200 bin kişilik bir başvuru gelse 57 lot düşer. Bu da 500 ile 600 TL arasında başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eşit dağıtım olduğu için bütün banka ve aracı kurumlar var. Öğleden önce talep yapmayı unutmayın. Eşit dağıtımda birinci gün talep yapmanız bir lot daha fazla para, pardon bir lot daha fazla veriliyor size. Detayda söyleyeyim. Neden halka arz oluyor? Birincisi KDV tevfikatı. KDV tevfikatı nedir? Onu öncelikle söyleyeyim. Burada da ekranda gördüğünüz gibi yasada belirli hizmet bedeli malların alım satımı üzerinden hesaplanan katma değer vergisinin alıcılardan bazen de kanunda belirlenen oranda kesinti yapılarak satıcı yerine vergi dairesine beyan ederek ödenmesiymiş. Tamam. Çok önemli mi değil de hani merak edeniniz olur. Yatırım harcamaları %95'i yatırım harcamaları tarafında ne diyor? İçerik alım satım erken ödeme indirimi, şirket alımı ve kurulması, medya, PR gibi şirketler, veri işleme ve yönetim platformu kurulumu Ar-Ge tarafı %5 demiş. Burada şey var. Fonun %85-90 aralığı şirkete giriyor. Geri kalanı ortağa giriş oluyordu. Şirketi tanımamız gerekirse şurada yanında hakkında kısmında bakarsak dostlar. Ne demişler? PC iletişim çatısı altındaki çatısı burası işte. Birazdan bakacağız. Altındaki medya hizmetleri, reklamcılık, reklamların yayınlanacağı tüm mecraların müşterileri için rezerve edilmesi, satın alması, kiralanması, üçüncü kişilere satılması, bla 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 gidiyor. Kısacası medya hizmetleri yapıyor dostlar. Ne varmış bunun altında? PC iletişim, onun altında BL iletişim, Up Medya ve SM Medya var arkadaşlar. Burada yani bunun detaylarını görebilirsiniz. İşte klasik bir organizasyon şeması gibi vermişler. Bütün hepsi şuradan yönetim kuruluna bağlı. Bu da direkt mali işleri İK, BT tarafına bağlamışlar. İnelim. Finansal taraf en önemli taraf. Şimdi öncelikle şuna bir bakalım. Dönen varlıklar tarafı. Bakın. Şöyle biraz da yukarıya çekeyim. Şunu biraz daha ayarlayayım. Tamam. Şimdi şuradayız. Sarıyla mouse'da görebilirsiniz dostlar. Tamam mı? Baktığımız vakit arkadaşlar 2020 yılındaki toplam dönem varlığı 261 milyon. 2019'da 330 milyonmuş. Bakın 2020'de 2019'a göre bir düşüş yaşamış PC iletişim dönem varlık tarafında. En fazla da nerede yaşamış? Şöyle bir inelim. Ticari alacaklarını elde etmiş, almış. Tamam, onu almış. Diğer alacak, yani diğer alacaklarını almış. Peşin ödenmiş giderlerde bir artış var. Yani kısacası adam ticari alacak ve diğer alacak tarafındaki alacaklarını almış. Yani azalmış. Azalmasının sebebi almış yani adam. O sebepten dolayı bir azalışı var.
Fakat 2021 yılında 342 milyona çıkmış. 2021 ikinci dönemde 341 milyona çıkmış. Bu da 2020 ikinci dönem, 2021 ikinci dönem arası çıkış arkadaşlar. Devam. Duran varlıklarda da bir azalış var. 2019'da 163 milyon, 2020'de 70 milyona düşmüş. Nerede düşmüş? Yine diğer alacaklar tarafında muazzam bir düşüş var diğer alacaklar tarafında. Maddi duran varlıklarda bir hafif artış var. Maddi olmayan duran varlıklarda bir azalma var. Fakat 2021'de bu artmış. 2020'de azalmış ama 2021'de artmış. Kullanım hakkı varlıkları bu medya tarafı için önemli. 2019'da 2.8 milyon, 2020'de 4.5 milyon, şu anda 5.7 milyon olarak görünüyor. Arkadaşlar toplam varlık tarafı 494 milyondan 332 milyona 2020'de düşüyor. 2019'dan 2020'ye şu anda 465 milyonda. Devam bakacağız. Şimdi şuraya bakalım. Sarıyla takip edebilirsiniz. Kısa vadeli yükümlülükleri arkadaşlar 404 milyondan 272 milyona düşmüş. 19'dan 20'ye. Çok güzel. Şu anda da 344 milyona çıkmış. Biz burada rasyolarına göre inceleyeceğiz. Tamam, dönem varlık düşüyor. Kısa vadeli yükümlülükler düşmüş. Sonradan artmış. Dönem varlık gibi aynı birebir olmuş. İnceleyeceğiz. Bunu karşılayabiliyor mu? Önemli olan rasyolar aslında. Uzun vadeli yükümlülükler de 66 milyonmuş 2019'da. 2020'de 24 milyona düşmüş. Şu an 2021 için 79 milyon olduğunu söyleyebilirim. Öz kaynakları tarafında da artışları söz konusu. 22 milyondan 36 milyona, oradan 41 milyona çıkmış değerli arkadaşlar. Kar tarafına bakalım. Şöyle biraz kendimizi çekelim. Evet. Direkt arkadaşlar net kar tarafına baktığım vakit, dönem net kar zarar tarafına baktığım vakit 2019'da 6 milyon. Okey. 2020'de 21 milyon olarak açıklamış. Yani 2019'dan 2021'e çarpı 3 yapmış karını. Bunu koyduk cebe. 2020'nin Haziran ayı ile 2021'in Haziran ayına baktığımız vakit 2020'deki Haziran'da 5,5 milyon, 2021 Haziran'da 16 milyon. Yine bir çarpı 3'ü var burada. Güzel, kar tarafı hoşumuza gitti. Peki dostlar bir bakalım şu rasyolarına ya. Cari oran tarafı 2019'da 0.82, 2020'de 0.96, şu anda 0.99. Giderek artıyor. Ama ve lakin biz bunun 1 ve 1'in üstünde olmasını isteriz ki kısa vadeli yükümlülüklerini bu arkadaş bir tamamıyla karşılasın. Yani bugün sistemi durdurduğu an kısa vadeli borçlarının tamamını ödüyor, yani ödüyor gibi 0.99, 1 olsa tamamını ödüyor. Yani 0.01'ini ödeyemiyor. Okey diyelim, buna 1 gibi kabul edelim. Bunun 1 ve 1 üstünde olması çok çok hoşumuza gider. Likidite oran 0.90'ların üstünde okey. Nakit oran 0.20'nin altında. Danananan. Şirketin nakit ve nakit benzeri tarafı zayıf arkadaşlar. Şirket bu yüzden, yani biraz da bu yüzden halka arzı yaptığını da söyleyebiliriz. Detayda. Yani nakit oranı bir 0.20'nin üstünde olmasını istiyoruz. 0.09 gelmiş. Yani gittikçe artan bir nakit oran var mı? Var. Ama ve lakin yetersiz. Onu söyleyelim.
Yabancı para tarafından pozisyonlarına bakalım. Bazı arkadaşlarımız bunu da merak edebiliyor. Net döviz pozisyonuna baktığımız vakit eksi 42 milyonmuş. 2020'de eksi 25 milyon. 2021'de şu an 5.2 milyon artıda yabancı para tarafı. Tamam. İskonto tarafına bakalım. <coughs> Sağ olsun bunu global menkul değerler hesaplamış. Hiç şey yapmaya gerek yok. %25 iskontolu. Bu 2,5 tavan demektir. Küçük bir halka arz. Full eşit dağıtım. Daha fazlası da gelebilitesi daha yüksek. Gelmeyebilitesi de var ama gelebilitesi daha yüksek. Ucuz mu pahalı mı ona bakalım dostlar. Şimdi burada ucuz pahalılık tarafını ne yapıyoruz? Biz ilgili hissenin fiyat kazanç oranını hesaplıyoruz. Eğer bizim Udemy eğitimimizi satın alırsanız burada bütün temel tarafta nelere bakıldığını, nasıl hesaplandığını, ardından çok basit bir şekilde nereden bu bilgileri tık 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 alacağınızı, bir anda fokuslanacağınızı öğrenebilirsiniz. Şimdi hisse başı kar tarafına baktığımız vakit 2020 yılı sonunda 21 küsür milyon karı vardı. Bunu toplam lot sayısına böldük. 45 milyon lottu. Bunun 11 küsür milyonunu satıyor. 0.47'lik bir hisse başı kar geldi. Yani bir hisse başına 47 kuruşluk bir kar geldi. Hissenin güncel fiyatını buna böldük mü 20 geliyor arkadaşlar. Yani 2020 yılı sonundaki kâra göre 20, 2021'in ikinci çeyrek sonundaki kârına göre 27'lik bir oran geliyor. Fiyat kazanç oranı. Şimdi medya sektörü biraz dalgalı. Kimi şirket anormal bir FK var, kimisi çok düşük bir FK var. O yüzden çok şey yapamadım. Fakat medya sektörünün FK oranı, ortalama FK'sı 615 görünüyor. Bu noktaya göre karşılaştırırsak bulunduğu sektöre göre, yani bu medya sektöründe ne var? İhlas var. İşte ne bileyim, hatta bakalım. Evet, medya sektörüne baktığımız vakit arkadaşlar işte ne var? Hürriyet gazetesi, Durdo, Dobur, İhlas, İhlas gazetesi gibi bunlar var arkadaşlar. Direkt bu sektörün bir ortalama şeyine bakalım. İhlas'tan değil de hadi Dobur'dan bakalım. Dobur yatırımcısı biraz daha fazla olabilir. Dobur'un açılımında Doğan burada. Okey. Baktığımız vakit ilgili sektörün fiyat kazanç oranı, bakın medya sektörü 615 görünüyor. Dobur 1800 küsürmüş. Pahalı der geçerdik bunu. Zaten anormal bir pahalandı da Dobur. Yani medya sektörünün fiyat kazanç oranı 615. İlgili firmanın 20-27. Okey mi? Yani buna göre bakarsak ucuz diyoruz. Sonuç olarak birincisi küçük bir halka arz. İkincisi full eşit. Üçüncüsü ucuz bir halka arz olduğunu, bu üçünü de söyleyebilirim. Bunu bireysel yatırımcı götürebilir. %25 iskontosu var. Daha üstüne de götürebilme şansı var. 10 gün fiyat istikrarı demişler. Gördüğünüz rakamları sizlere söyledim. Bu 10 gün fiyat istikrarları da tavanlara gelir. KY de buna destek olursa güzel şeyler çıkabilir. Ama kesinlik yok tabii ki. YTD şeklinde söylüyoruz bunları. Durum bu değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.